Merhaba, Toshiba'nın 2011'de piyasaya sunacağı yeni ürünlerin lansmanı için Kıbrıs'tayız. Şu anda yanımızda Toshiba'nın Türkiye'deki en yetkili ismi Aytaç Biter var. Kendisiyle yeni ürünler hakkında konuşacağız. Aytaç Bey merhaba.
Merhaba.
Bugün burada 2011'de piyasaya sunacağınız yeni ürünleri tanıttınız. Bunlar hem televizyonlar oldu hem de dizüstü bilgisayarlar oldu. Bize kısaca 2011'de kullanıcılara, tüketicilere ne gibi yenilikler sunacaksınız? Bunlardan biraz bahsedebilir miyiz?
2011 yılında Toshiba olarak hem bilgisayar sistemlerinde hem görüntü sistemlerinde hem aydınlatma grubunda hem de depolama birimi gibi aksesuar grubunda çok yeni, çok değişik ürün yelpazemizle ulaşacağız. Yeni ürünlerin başında 3 boyutlu teknolojilerin olduğunu söylemekte fayda var. Çünkü tüketici elektroniğinde 3 ayrı 3 boyutlu teknolojisinde ürünlerimiz var. Hem polarize 3 boyutlu televizyonlarımız, hem aktif shutter gözlüklü televizyonlarımız, hem gözlüksüz 3 boyutlu televizyonlarımız ki bu devrim niteliğinde bir teknoloji. Bilgisayarda da yine aynı şekilde gözlüklü, gözlüksüz 3 boyutlu teknolojili bilgisayarlarımız var. Yine mobilite anlamında bilgisayarda uzun pil ömrüne sahip, daha dayanıklı, daha hafif, mobilite ile performansı bir arada sunmayı başarabilen bir serimiz var. Yine görüntü sistemlerinde akıllı televizyonlarımız var. Örneğin sahibini tanıyan, kullanıcısını tanıyan bilgisayarlar, kullanıcıya göre içerik gösterebilen ya da kaydedebilen, internete bağlanabilen, internet üzerindeki hizmetlere, servislere erişebilen televizyonlarımız var. Aydınlatmada LED teknolojileri çok öne çıkıyor. Yine depolama birimlerinde taşınabilir hızlı depolama birimlerimiz var. Bunlar bu 2001 senesindeki ürün yelpazemizin ana başlıkları.
Şimdi televizyonlarla devam etmek istiyorum ben. Televizyonlara baktığımız zaman dünyada aslında Korelilerle Japonların savaşı gibi bir durum söz konusu. Çünkü pazarı onlar yönlendiriyor. Siz de bunların Japon tarafındaki en büyük temsilcilerinden birisisiniz. Şimdi televizyon pazarında rekabet çok fazla. Özellikle büyük üreticiler arasındaki rekabet çok fazla ve bu noktada öne çıkmak isteyenler kendi teknolojilerini geliştirerek fark yaratmak istiyorlar. Bu noktada en son akım aslında akıllı televizyonlar. Aslında 3 boyutla başladık biz ama şimdi akıllı televizyonlara doğru bir kayma söz konusu. Bu noktada Toshiba'nın yeni nesil televizyonlarını piyasadaki rakiplerinden ayıran özellikler ya da farklılıklar nelerdir?
Evet, bir tanesi Personal TV dediğimiz sahibini tanıyan televizyon. Örneğin bir aile düşünün, 4 kişi, anne baba, 2 çocuk. Siz televizyonunuzun üzerine kamera vasıtasıyla aile bireylerini televizyonunuzu ilk aldığınızda tanıtıyorsunuz. Anneyi, babayı, çocukları ve bunlarla ilgili tanımlamanızı yapıyorsunuz. Bunu kendisi otomatikman yapabiliyor. Örneğin sizin seyretme, izleme alışkanlıklarınızı ölçerek sizin favori kanallarınızı önce getirebiliyor. Veya siz tanımlayabiliyorsunuz. Örneğin çocuk için o çocuğun yaşına uygun bir parental guidance gibi böyle bir ebeveyn kontrolü tanımlayabiliyorsunuz. Böylece çocuğunuz siz yokken de televizyon başına geçtiğinde televizyon onu tanıyor ve ona onun yaşına uygun kanalların listesini açıyor. Diğer kanalları açmıyor. Ya da sürekli seyrettiğiniz bir kanal olduğunu, bir dizi olduğunu varsayalım. O dizi oynadığı zaman siz seyrediyorsunuz. Bunu öğreniyor. Ya da siz olmadığınızda kaydediyor.
Tekrar televizyon karşınıza geçtiğinde bu diziyi olmadığınız için kaydettiğini, izleyip izlemek istemediğinizi soruyor. Bunun gibi sahibini tanıyan, kişiselleştiren bir özellik var.
Aslında biz Türk toplumu olarak dünyada en çok televizyon izleyen ülkelerden bir tanesiyiz. Baktığınız zaman hatta ilk 3'te ya da ilk 5'teyiz bu noktada. Dolayısıyla şimdi bu özellik özellikle bizim gibi kullanıcılar için faydalı olabilir. Çünkü ben televizyon karşısına geçtiğim zaman benim istediğim ayarlar ya da televizyon kanalları listeleniyor. Ailemizden bir başka fert televizyon karşısına geçtiği zaman onun özellikleri elde geçiyor. Bu noktada kaç kullanıcıya kadar destekleyebiliyor televizyonlarınız?
Şu anda ilk modelde 4 kullanıcı tanımı var.
Peki daha sonra bu bir yazılım güncellemesiyle ya da yeni modellerde değişecek mi?
Elbette tabii burada önemli olan Toshiba'nın çip ve yazılımı birleştirdiği bir Cevo Engine dediğimiz bir teknoloji. Cevo Engine bu tür bilgisayar işlerini çok güçlü bir işlemci yongası sayesinde buna 7 tane işlemcinin paralel işlem yaptığını düşünün. Yani 7 çekirdekli bir işlemci gibi düşünün. Bir de yardımcı aritmetik işlemci var, grafik işlemci var. Bir de çok hızlı yonga var. Ve DRAM, çok hızlı bir DRAM, 9.6 megabit per second hızında bir DRAM var. Bu anlamda Cevo işlemci şu anda pazardaki en gelişmiş video grafik işlemcisi. Cevo işlemcinin tek faydası bu kişiselleştirme değil, aynı zamanda görüntü kalitesini iyileştirme. Örneğin normal definition, single definition dediğimiz standart çözünürlükteki görüntüleri high definition'a çevirebilmek, yükseltebilmek veya iki boyutlu görüntüyü, iki boyutlu içeriği üç boyuta, eş zamanlı olarak üç boyuta çevirebilmek gibi yüksek hız gerektiren işlemleri de yapıyor aynı zamanda.
Şimdi basın toplantısında özellikle bu Cevo Engine, Cevo motor ile ilgili detay benim dikkatimden kaçmadı. Çünkü Toshiba'nın bir tarafında şöyle biliyoruz. Cell işlemcisi dediğimiz bir işlemci var. Bu işlemci özellikle PlayStation 3 ile beraber popüler olan bir işlemci. Bu işlemcinin arkasında 3 firma yatıyordu. Bunlar Sony, Toshiba ve IBM. Siz basın toplantısında Cell işlemcisinin aslında en kritik, en temel noktaların Toshiba olarak bizim kendimiz geliştirdiğimizi belirttiniz. Şimdi yeni nesil televizyonlarda 7 çekirdekli bir platform kullanıyorsunuz. Bu peki hangi amaçlarla kullanılabiliyor? Şimdi siz aslında temel özelliklerden bahsettiniz ama örneğin kamera üzerinden hareket algılayıcı olarak da kullanabiliyor mu? Ya da onu hızlandırmada da kullanabiliyor musunuz?
Tabii bunların hepsi aslında daha önce sergilenmiş özellikler. Örneğin daha önce Qosmio modelimizde biz cihazın üzerindeki kameradan elle kumanda özelliğini kullanmıştık. Ya da yüz tanıma özelliği sayesinde bilgisayarınızdaki arşivinizde örneğin çocuğunuzun resminin olduğu ya da çocuğunuzun olduğu videoları sort etmek gibi özellikleri kullanabildiğinizi göstermiştik. Onun dışında Cell işlemci, baştaki konuya dönecek olursak IBM, Sony ve Toshiba'nın ortak geliştirdiği bir teknoloji. Toshiba teknolojik tarafında daha fazla yer almıştı. Buradaki anlaşma IBM bu işlemci serverlarda, Sony PlayStation 3'te, Toshiba'da bilgisayar ve televizyonda kullanacaktı. Nitekim buradan yola çıkarak Toshiba bilgisayar ve televizyonlarda kullanıyor. Burada gerçekten devrim yaratan bir teknoloji olduğunu söylemekte fayda var. Ve aslında dediğim gibi diğer iki firma da bu işi bırakmış değil. Sonuçta diğer iki firma da bu teknolojileri kullanıyor şu anda.
Aslında IBM'in mimariyle ilgili geliştirme çalışmalarını durdurduğu söylendi. Bu noktada şu anda tüm geliştirme işlemlerinin Toshiba'ya mı kalmış durumda?
Evet, şimdi tabii Cell ismi ortak bir isim olduğu için Toshiba gelişmeye de devam ettiği için kendi televizyonlarında ve bilgisayarlarında bir gelişmiş versiyon Sevo versiyonunu kullanıyor. Ama diğer firmalar Cell olarak kullanmaya devam etmekte ya da etmemekte serbestler.
Toshiba aynı zamanda yeni nesil televizyonlar için biz panel teknolojisinde de rakiplerimizden ileri izliyor. Bu noktada sizin panellerinizi, sizin kullandığınız panelleri rakip televizyon firmalarının kullandığı panellerden ayıran temel farklar nelerdir peki?
Bugün lansmanını yaptığımız en önemli fark Pro LED panel. Pro LED panel, bildiğimiz LED ekranlarda LED'ler ekranın iki yanına dizilmiştir ya da altılı üstlü dizilmiştir. Daha az sayıda LED kullanırsınız ama bu LED'ler her zaman yanmak zorundadır. Ama Pro LED panellerde buna aynı zamanda backlight diyoruz ki backlight başka markalarda da var. Ancak backlight'ta belli sayıda cluster var ekranın arkasında. Tüm panele evet, LED kümesinden LED kümesi ekranın arkasına dizilmiştir. Ekranın arkasına dizildiği zaman istediğiniz yeri aydınlatırsınız. İhtiyaç olmayan yeri aydınlatmazsınız. Karanlık bölgeyi aydınlatmadığınız için hem daha net, iyi bir siyah elde edersiniz hem daha az enerji tüketirsiniz. Ancak bu televizyonun biraz kalınlaşmasına neden oluyordu. Şimdi Toshiba'nın geliştirdiği yeni ince Pro LED teknolojisi hem daha fazla LED cluster'ını, kümesini toplayabiliyor. Hem de bunu da ince bir panele sıkıştırma teknolojisini geliştirmiş durumdalar. Bu anlamda 5 Sonic Cluster 3000'in üzerinde LED'le oluşturulmuş Pro LED panelli yine Sevo işlemcili makinalarımız şu anda endüstrinin en gelişmiş görüntü kalitesini ve en yüksek parlaklığını sağlayacak şekilde dizayn edilmiş durumda.
Okuyucularımız açısından aslında şu detayın altını çizmekte fayda var. Daha fazla LED aynı zamanda daha yüksek kontrast oranı, daha yüksek parlaklık anlamına mı geliyor?
Elbette daha çok LED olduğu için daha yüksek parlaklık elde edebiliyorsunuz. Daha çok parlaklık gereken durumlarda bu çok daha işlevsel oluyor. Örneğin bir gece çok parlak olması aslında arzu edilen bir şey olmayabilir ama buna karşılık 3D örneğin kullandığınızda 3D gözlüğü bir miktar kararttığı için görüntüyü orada orijinalinden daha parlak yapmanız gerekir ki orijinal görüntüyü elde edebilirsiniz. Burada özellikle 3D teknolojisinde bu parlaklık çok fonksiyonel. Böylece çok daha kaliteli, çok daha net, çok daha parlak, çok daha zevkli 3D görüntüler izleyebiliyorsunuz. Onun dışında yine parlaklığın gerektiği çok aydınlık ortamlarda örneğin yine çok faydalı bir teknoloji.
Hazır 3 boyutlu görüntüleme teknolojilerine de değinmişken bu noktada Toshiba dünyada ilk defa gözlük gerektirmeyen 3 boyutlu televizyonu pazara sunduğunu, özellikle Japonya'da, Türkiye'de de yakında sunacağını söylüyor. Bu noktada da gözlük gerektirmeyen televizyonu Toshiba nasıl üretti ve bu hangi modellerde, hangi çeşitlerde olacak?
Evet, Toshiba bilgisayar teknolojisindeki uzmanlığını tüketici elektroniğinde kullanmaya başladığından beri bu tür teknolojilere özellikle önem veriyor. Toshiba şu anda Japonya'da satılmakta olan 12 inç ve 20 inçlik 3 boyutlu televizyonları şu anda Avrupa pazarı içinde ve Amerika pazarı içinde geçerli olduğunu duyurdu. Aynı zamanda ilk eleştiriler sadece küçük boyutlarda gözlüksüz 3 boyutlu televizyon yapılabileceği yönündeydi. Ancak Las Vegas'taki fuarda 40 inç, 56 inç ve 65 inç boyutlardaki örneklerini de gördük. İlk ürünler çok olumlu izlenimler edindi. En azından gözlüklü kullanımdaki rahatsızlıkları ortadan kaldıran çok önemli teknolojik üstünlük. Şu andaki tek dezavantajı maliyetinin yüksek olması. Ama bu teknoloji hızla maliyetleri de düşürecek şekilde adetler arttığında, kullanım avantajları, kolaylıkları görüldüğünde adete paralel olarak maliyetlerin de düşeceğini umuyoruz.
Aslında benzer bir durum OLED televizyonlar için de söz konusuydu. Rakiplerinizden bir tanesi birkaç yıl önce yine benzer 11 ya da 12 inç boyutunda OLED televizyonlar sunmaya başladı. Ancak maliyetlerin çok yüksek olmasından dolayı bu operasyonu sonra askıya almak durumunda kaldılar. Bu noktada sizin Toshiba olarak bir projeksiyonunuz var mı? Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bunlar standart bir ev kullanıcısının alabileceği seviyelere gelebilecek mi?
Elbette OLED küçük boyutlarda ekonomik ve cazipti. Hem enerji tasarrufu hem çevrecilik anlamında. Ancak maliyeti çok yüksek olduğu için küçük boyutlarla sınırlı kaldı ve OLED büyüdükçe maliyet de aynı oranda büyüyor. Yani maliyeti düşürme imkanı daha düşük. Bu anlamda OLED teknolojisi umulan şekilde hızlı gelişmedi. Eğer OLED teknolojisinde maliyet düşürücü faktörler çıkarsa OLED de gelişecektir. Çünkü aslında OLED çok daha ince yapabiliyorsunuz. Çok daha hafif, çok daha az enerji tüketiyor. Bizim Portege RA600 modelimizde OLED ekran kullanılmıştı. Ekran normal bir ekrana göre daha az kırılgan, daha esnek, daha hafif, daha ince. Bu anlamda da çok daha avantajlı. Ancak bizim sadece en pahalı modelimizde kaldı bu ürün. Maliyet çok önemli faktör biliyorsunuz. Bu anlamda 3D, gözlüksüz 3D'de de aynı şey geçerlidir. Ancak orada maliyet faktörü adetle çok düşebilecek bir yer. Çünkü şu anki teknoloji bildiğimiz LCD teknolojisinden çok farklı değil. Şöyle düşünelim, birden fazla panel varmış gibi düşünelim. Onun bir maliyet artışı var ama panelde de biliyorsunuz adetle maliyet çok düşebiliyor.
Şimdi baktım, yani kısaca aslında özetlemek gerekirse televizyonlar için 2011'de akıllı televizyonlar, kişiselleştirebilir televizyonlar ve gözlüklü ya da gözlüksüz 3 boyutlu televizyonlar ön plana çıkacak gibi görünüyor. Şimdi isterseniz biraz da dizüstü bilgisayarlardan bahsedelim. Siz 2011'e yönelik yine dizüstü bilgisayarlarda da bazı güncellemeler yaptınız. Ne gibi yenilikler sunacaksınız?
Aslında gözlüksüz 3 boyut ilk önce dizüstüde gelecek. Haziran sonu gibi gözlüksüz dizüstü bilgisayarımız pazarda olacak. Yine gözlüklü dizüstü bilgisayarlarımız, 3D bilgisayarlarımız da mevcut. Dizüstü bilgisayarlarda iki yönde gidiyor. Bir tanesi güçlü grafik işlemcili, multimedya özellikleri, ses özellikleri donanımı gelişmiş cihazlar. Diğeri de mobilitesi gelişmiş. Yani performanstan ödün vermeden mobilitesi gelişmiş, taşınabilirliği yüksek olan cihazlar. Bu iki tarafta muazzam gelişmeler var. Burada tanıttığımız R800, R830, R840, R850 serisi de şunu gösteriyor. Bu aslında önce 12 inç çıkmış bir seriydi. Daha sonra 13.3 inç, şimdi 14 ve 15 inçleri de lanse ettik. Yani aslında bu mobilite, performanstan ödün vermeden elde edeceğiniz mobilite aslında sadece mobil profesyonellerin değil, herkesin kullanabileceği bir noktaya geliyor. Yani fiyat çok yüksek değil ama buna karşılık mobilite ve performans özelliklerini bir arada sunabilen bir seri. Bu bizim çok önem verdiğimiz bir seri. Çünkü burada kullanıcı bir bilgisayarda aradığı her şeyi tek bir kutuda bulabiliyor. Yani bugün eskiden diyeyim hafif bir bilgisayar için belki pil süresinden, belki performanstan tasarruf, feragat etmek zorundayken güçlü bilgisayarda da taşıma ve pratiklikten yoksundunuz. Burada ikisini birleştiren bir noktada sunduğumuz ürünler bence pazara önemli bir şey getirecektir, nefes getirecektir.
Şimdi Aytaç Bey, dizüstü bilgisayarlar sürekli gelişmeye devam ediyor. Hem Intel tarafından hem de AMD tarafında sizin de yeni ürünleriniz var. Ancak pazarda yeni bir akım oluşmuş durumda, tablet bilgisayarlar. Bu noktada Toshiba aslında bir süredir bazı modellerle piyasayı yokladı. Ancak yeni ürünler çok yakına çıkacak. Kısaca bunlar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Evet, biz çok uzun süredir ilk günden itibaren bu konunu takip ediyoruz. Hem trendi, hem tüketicinin alışkanlıklarını, hem kullanım kolaylığını hepsini bir arada değerlendiriyoruz. Bu anlamda Toshiba tablete girdi, girmeye çoktan karar verdi. Hatta girdi. Biz Türkiye olarak burada tüketiciye gerçekten en iyi deneyimi yaratacak ürünü bekliyorduk. Bu ürünün geldiğini, artık hazır olduğunu düşünüyoruz. Şu anda elimde gördüğünüz ama lansmanını henüz yapmadığım için açamadığım cihaz aslında bu anlamda tam istediğimiz özellikleri birleştiriyor. Üzerinde Üzerinde çok kabaca artık bilindiği için söyleyebiliyorum, lansman yapılmadı ama Android 3.0 işletim sistemi var. 10.2 inç bir ekranı var. Üzerinde HDMI, USB portlar, SD kart slotu, 3G bağlantı özellikleri gibi bir tabletten arzu edeceğiniz mevcut tabletlerde olan olmayan, çoğunlukta olmayan tüm bağlantı özellikleri var. HDMI port üzerinden 1080p video aktarabiliyorsunuz. Yine çift kamera özelliğiyle hem çekebiliyorsunuz hem görüntülü konuşabiliyorsunuz. Bu özellikleriyle bir tabletten aranabilen tüm özellikleri birleştiren, buna karşılık çok hızlı ve güçlü bir tablet PC ile pazara Haziran ayında geliyoruz.
Siz söylemediniz ama ben söyleyeyim. Nvidia'nın Tegra 2 platformunu kullanıyor. Son bir soru, fiyat hakkında bilgi verebilir misiniz?
Fiyatının 599-699 dolar aralığında olması arzu ediliyor.
Aytaç Bey, zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, başarılar dilerim.